Büyükbaş hayvanları, geviş getiren hayvanları küresel ısınmanın en önemli sebeplerinden bir tanesi olarak ortaya koyuyorlar ve çok profesyonel oldukları manipülasyon teknikleri, algı oyunları ve medya gücüyle ülkemiz de dahil olmak üzere toplumları, insanlığı bu uydurma bahanelere, bu uydurma gerekçelere maalesef inandırıyorlar. Mesela küresel ısınmanın önlenmesi için büyükbaş hayvanların itlaf edilmesi ve bunun yerine ikame olarak yapay et üretimine geçilmesi gerektiğini açık bir şekilde dile getiriyorlar. Oysa ki geviş getiren hayvanların, çiftlik hayvanlarının, büyükbaş hayvanların midelerindeki fermantasyon süreci sonunda ortaya çıkan zararlı metan gazının atmosferde sadece 9 yıl kaldığını, ancak diğer taraftan insan yapımı kaynaklardan salınan karbondioksitin ise atmosferde binlerce yıl asılı kaldığı gerçeğini bildikleri halde toplumdan gizliyorlar, insanlıktan gizliyorlar. Yani çiftlik hayvanları, ruminant, geviş getiren hayvanların saldıkları metan gazı ne kadar salsalar bile en fazla atmosferde 9 yıl kalıyor. Bunun yanında diğer insan kaynaklı karbondioksit, insan yapımı etkenlerden salınan karbondioksitin atmosferde binlerce yıl kaldığı gerçeğini göstermiyorlar. Ve Avustralya'da yapılan araştırmalarda bu geviş getiren hayvanların diyetlerine, beslenmelerine sadece %3 oranında deniz yosunu katılması halinde metan gazı emisyonlarının %80'e varan oranda düşürülebileceği gerçeği ortaya konulduğu halde ve bunu da aslında bildikleri halde bunu da maalesef insanlıktan gizliyorlar. Böyle bir çarpık anlayışla, böyle bir maalesef oyunla binlerce yıldır et, süt, yün, deri, ısı ve enerji gibi sayısız fayda sağlayan bu hayvanların hele bir de metan gazı üretmelerine çözüm getiren deniz yosunu vermek gibi çeşitli metotlar da olduğu halde hayvanları suçlu gösterip yok etmeye çalışıyorlar. Böyle bir yaklaşımın bilimsel ve iyi niyetli bir yaklaşım olduğunu savunmak, düşünmek asla mümkün değil.